Samsun'da gerçekleştirilen Süt Arkadaşım projesi kapsamında çocuklara sütü sevdirmek ve süt alışkanlığı kazandırmak amacıyla Süt Arkadaşım isimli tiyatro oyunu sergilendi.
Söylenmeyi bırak da hazırlan. 5 dakika süren var. Acele et bak, süren başladı. Süt tabii ki, sütü unuttum. O zaman açıyorum bak, yaklaştım.
İl Özel İdare Kültür Merkezi'nde Samsunlu Sanatçılar Derneği oyuncuları tarafından sergilenen oyunu 6 ila 9 yaş grubu arasındaki çocuklar izledi.
Oyun organizasyonunu da ben gerçekleştirdim.
Tiyatro organizatörü Osman Doğan yaptığı açıklamada çocuklara tiyatro ile sütü sevdirmek amacıyla turneye çıktıklarını ve turnenin ilk ilinin Kayseri olduğunu söyledi.
Kayseri'deki çocuklara, 6-9 yaş grubu çocuklara Süt Arkadaşım oyunu geçen sene Samsun'da gerçekleştirilen SÜYAP projesinin, yani Süt Arkadaşım projesinin bir parçası. Biz turneye, Türkiye turnesine Kayseri'den başlayalım istedik. Kayseri'deki oyun organizasyonunu da ben gerçekleştirdim. Kayseri'deki çocuklara, 6-9 yaş grubu çocuklara sütü sevdirme amacındayız. Ve bunun içinde yazılmış Cumhur Bey'in yazdığı oyunla Türkiye turnesine çıktık.
Kayseri'deki bağımsız anaokulları, okul öncesi eğitim gören ve kreşlerdeki öğrencilerin bugünkü tiyatroya katıldığını ifade eden Doğan, ikinci dönem Kayseri'de yeniden tiyatro oyunu sergileyeceklerini belirtti.
Şu anda Kayseri'deki bağımsız anaokulları, kreşler ve okul önceleri bugünkü etkinliğimize katıldılar. Kısmet olursa ikinci dönem tekrar müsait olmayan okullarımıza davet etmek amacıyla bir organizasyon daha yapmayı planlıyoruz.
Doğan, tiyatro oyunlarını Türkiye'nin tamamında sergilemeyi düşündüklerini sözlerine ekledi.
Tam olarak bir sayı veremiyorum şu anda. Ama bir taraftan şu anda Doğu Karadeniz turnemiz bir yandan hazırlanıyor. Ben de buradan Akdeniz'e gitmeyi planlıyorum. Dönüşümlü olarak Türkiye'nin tamamını gezeceğiz inşallah.